Evet, beni seven sevmeyen, kanalıma abone olan olmayan, videolarımı beğenen beğenmeyen herkese selam olsun dostlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Tekrardan karşınızdayım Bonanza oyunuyla şöyle hızlıca bir başlangıç yapıyoruz. Her zaman yaptığımız gibi 50 TL'den farmlayarak Bonanza'ya başlıyoruz dostlar. Bugün güzel paralar kazanma umuduyla geldim. Son yayında hüsran yaşamıştık biliyorsunuz. Umarım şimdi 3 çeker. 4 4 yap onu, 4 yap. 4 yap, direkt şöyle saplayalım. Direkt saplayalım, sözümü kestim, 4 gelmesi lazım derken girdik oyuna. Hayırlı işler. Güzel başlangıç. Güzel başlangıç abi. Satın almadan 5000 liralık free spin'e girmiş bulunmaktayız. Dostlar, sizlerden küçük bir ricam var. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki yayınımda hepinizi görmek istiyorum. Özel davetlimsiniz dostlar. Şimdiden teşekkür ederim. Hadi bakalım. 5 turumuz kaldı bu arada. Sadece 500 lira dedi. Normalde 5000 lira satın almış olacaktık ama satın almadan direkt girdik oyuna. Müdahale de atsak, şey de yapsak bir şey değişecek mi? Şöyle bakıyorum. Evet, mavi gelir mi? Mavilerle devam edebilirdi ama sıkıntı yok. 20 çarpanımız var. Son 2 tur kala 1650 lira, güzel para kanka. Güzel para. Havadan geliyor. Havadan geliyor kanka. Güzel. Güzel abi. Güzel güzel güzel. 2 şeker. Uf, bir daha mı giriyor diyecektim. Derken oyunun içinde girmez çünkü. Artı 5 verebilirdi. Nasıl kilitlendiysem artık bedavadan free spin'e. Bırakalım bakalım gitsin sonuna kadar. Hadi oğlum. Dostlar bu arada oynadığım siteyi yorumlar açıklamalar kısmına bırakacağım. Farmlayarak oyunlara girmeye çalışacağız. Satın alarak kazanmaya çalışacağız. Her şeyi deneyeceğiz bugün. Umarım kazanırız. Şimdi direkt kendimiz 5000 liralık satın alıyoruz. Free spin'den girdik. Çok fazla para ödemedi. Umarım şimdi öder diyorum. Arkama yaslanıyorum abi. Keyfime bakıyorum. Hadi bakayım. İndir abi sen de. Hiç beni konuşturma morlar. Çok güzelsiniz. 10 çarpanımız var. Mavi bir tane eksik. Bir tane mavi eksikti. Sıkıntı yok ama 1700 lirayla başlangıcımızı yaptık diyebiliriz. 8 turumuz var bu turdan sonra. Hadi bakayım. Boş geçmiyorsun oğlum. Az çok demiyorsun, boş geçmiyorsun. Her turda ödemen lazım. Alıp çıkacağız. Alıp çıkacağız. Bir arkadaşa bakıp çıkacağız gibi düşün. Hadi bakayım. 480 de buradan. 5 turumuz kaldı bu turdan sonra. 2330 lira çıktı. Yeterli değil tabii ki de. 5000 lira verdik bu oyuna. Bak. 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 Karpuzlar, erikler birer tane eksik kaldı. Son 2 tur. Hadi oğlum güzelsin, devam eder burası. Harikasın oğlum. Üzüm. Aynen öyle. Büyük çarpan. Büyük çarpan. Uf, harikasın oğlum be. 332 lira. Ama çarpan yok. Çarpan yok. 8 çarpan geldi. Son tur kala 2760 lira daha aldık. 5000 liraya çıkardık abi. Son turdayız. Son turda var mı? Ah be oğlum be. Şu kalplerle yeşiller patladığı zaman olanlar oluyor zaten. Ama patlamayınca da içimizde patlıyor. 5000 lira daha satın aldım. Devam ediyoruz hiç hız kesmeden. Hiç hız kesmeden devam ediyoruz kaldığımız yerden. Hadi bakayım.
Dostlar bu arada oynadığım sitede maksimum 10 dakikada çekim süresi var. Çekim veriyorsun abi 10 dakika hesabında hangi yöntemle verirsen ver. Kripto dahil olmak üzere tutar da önemli değil. Maksimum tutarda bile çekim versen günlük limiti aşmadığın sürece 10 dakikada hesabına para geliyor. Haberiniz olsun. Gayet güvenilir sağlam hesaplardan gönderim yapıyorlar. Tavsiye ederim dostlar. Bilginiz olsun. Uzun süredir de burada oynuyorum zaten. Yorumlara bırakacağım ben linki. Hadi oğlum. Hadi sen de öde. Bizi şöyle sevindir. Uçur bizi Serdar. Hadi bakayım. 3 tur kaldı. 2 tur. 20 çarpan var. Ama üzümleri gene 7'de bıraktı. Yetersiz abi. Son 2 tura gireceğiz. 2865 lira çıkardı. Kötü abi. Var mı burada? Erikler gelecek. Çok güzelsin. Artı 5 lira. Maviler de geliyor. Harikasın. Karpuz da geldi. Çarpan yok. Çarpan hala yok ya da artı 5 ver. Çarpan ya da artı 5 oğlum elmalarla. Elmalar bir tane eksik kaldı. Çarpan atmadı be. Ah lan ne güzel para biriktiydi oraya ya. 5000'de vermeyecek abi. 5400'e çıkardım. Devam ki. Hiç hız kesmeyeceğim. Hızlıca alacağız çıkacağız abi. Başka çaresi yok. Başka şekilde bu oyundan para kazanamayacağız. Hızlı bir şekilde böyle şak şak. Yandan. Bak bu elde de bak. Yakıyorum sigaramı derken 28 4 4 32 çarpan güzel. 3456 lira. Devam ki. Hop 25 çarpan daha geldiydi, boşa gitti. Erik muz. Erik geldi. Mavi muz. Hop harikasın oğlum. Karpuz mor. Karpuz da geldi. Üzüm uf 20 çarpan harikasın be. Harikasın, hala devam ediyor. Mor gelir mi lan? Ah bir de mor atsaydım var ya. 4860 lira daha gayet güzel. Sonunda. Sonunda büyüyü bozduk gibi zorla zorla ödettik oyuna. Devam ki. Son iki tur. İndir. Artı 5 verebilirsin elmalarla. Vermedi bak. Son iki tur demiştik. Şu birincisi. Yeşiller gelir mi? Yeşiller ya da artı 5. Çok güzeldi be. Lan bir kalması yeşildi devam oranı ya. Karpuz. Harikası, morlar da geliyor. Morlar da geliyor. Hop çok güzel, çarpan yok ama. Ama çarpan yok derken 50 çarpan geldi. Harikasın oğlum be. <laughs> Çarpan yok dedim, 50 çarpan indirdi, 17.000 lira. Hayırlı işler. Hadi bakayım. Oğlum çantayı getir. <laughs> 25.577 lira çıktı. 35 bine taşıdık kasayı. Sonunda zorlaya zorlaya parayı çıkardık abi. 5400 uğurlu geldi. Devam edelim aynı tutardan. 5400 iyi geldi abi. 30.000 lira kasa kaldı. Küsuratı bastık bakalım. Morlar gene bir tane eksik kaldı bak. Yapma şunu işte. Üzüm yeşil. Harikasın. Yeşil diyorum, mavi diyecektim. Yeşil çıktı aslında derken artı 5 verdi. Gayet güzel abi. Gayet güzel. Bir çarpan daha atabilirdi. 200 lira para biriktirdi oraya. 5 ile çarpıyor abi. Kötü.
Artı 5 vermesi iyi oldu ama. Ödeyecek demektir. Bu son 12 tur kala 1188 lirayla devam ediyoruz. Hadi bakayım. Hop. Devam et mavilerle. Mavilerle devam et oğlum be. 16 çarpanımız var. Para biriktirmiyorsun ya. Hop. Devam ki. Son 8 tur. Az çok deme boş geçme. Öde. Mor, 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 mor. Morlar eksik kalmayın bir kere de ya. Hepsi eksik kaldı. Şuna bak. 3 tane sembolün 3'ü de yarım kaldı. Devam etme abi. Komboları yakalamamız lazım. Bir şekilde combo yakalamamız lazım. Böyle olmayacak bu. Uf, dur dur kala müdahale attım ama bir şey değişmedi. Son 3 tura gireceğiz. 2400 lira çıktı. Verdiğini geri mi almaya başlayacak acaba? Ama korkmayacağız. Üzerine gideceğiz. Alacağız bir şekilde abi. Bir şekilde almamız lazım. Böyle olmaz. Arttır. Devam ki 6000. 26.000 kasada, 6000 masada abi. Hadi bakayım. Üzümler, muzlar. Şimdi kızlar. Hani erkekler? Hadi bakayım. <laughs> Öde la köpek. Yeter kurbanım olayım, öyle gideyim yeter. Serdar yeter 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 anam anam anam. 4 tur kaldı. 50 çarpan gene kaçtı be. Ah lan be. 50 çarpanı da yakalasak efsane olacaktı ya. Kötü oldu. Son tura gireceğiz. Var mı bir şeyler? Artı 5 ver lan, toparlayalım. Artı 5 ver ya da büyük bir çarpan daha. Çok kötü oğlum be. Neyse çarpanımız fena değil en azından. Bir tur kala 3276 lira aldık. En azından bir kısmını kurtardık. Hiç ödememesinden iyidir diyorum. Moral bozmak yok. Moral bozmak yok bu ekranda böyle bırakma oğlum be. Elmaları 7'de bıraktı baksana. 4370 lira çıktı. Şöyle bir farm atalım. Farm attıktan sonra devam edelim. Bayağı bir arka arkaya satın aldım çünkü farmlamamızda fayda var her zaman biliyorsunuz. Girebiliyor. Girdiği zaman da alıp çıkıyoruz abi. Arka arkaya satın aldıktan sonra böyle hiç oyunun anlamadığı anda yapıştırın abi farmı. Oyuna girme ihtimali yükseliyor. Haberiniz olsun. Kasanızı oranla alabildiğiniz maksimum tutarda free spin alın burada. Yani satın alma değil. Turbo spin'den bahsediyorum. Alabildiğiniz maksimum tutarda farm atın. Girerse en azından bir anlamı olsun yani. 7000'i şimdi satın alıyorum. Farmı yaptıktan sonra 7000'i satın aldık. 23.000 lira. Gene masamızda, kasamızda kaldı. Masamızda 7000 liramız var. İlk tur boş mu? Değil. Mavi. Mavi de gelecek. Mavi de gelecek abi. Çok güzelsin. Harikasın hatta. Harikasın. Güzel de çarpan indirdi. 200 lira var. İlk turda mükemmel bir parayla başladık. 4500 lira kanka. Güzel para kanka. Güzel para.
Hadi oğlum. Şu kalpleri çok görmeye başladım. Bir kere patlasa bizim iş olacak. 100x var, devam et. Devam et, çok güzelsin. Mavi indir. Mavi indir. Mavi de gelebilirdi be. Ah ulan be. Şu ekranın güzelliğine bak. 6300 lira kazandım ama içimizde kaldı. Şurası biraz daha devam edebilirdi. Artı 5'i de verdi ama komboyu bir türlü yakalayamadık. İki combo attı, devamı gelmedi abi. Kötü. Daha güzel para çıkması lazımdı. Bak kalpleri çok görüyorum. Kalpler bak. Aklınızı alırım bak. Benimle oynamayın. 280 lira birikiyor. 12 çarpanla gene fena değil abi. 14.400 lira çıktı. Bastığımız paranın iki katını ödedi bile. Daha 6 turumuz var bu turdan sonra. Hadi bakayım. Son 4 tur. 3. Yap bir şeyler daha. Karpuz geliyor. Erik gelebilir. Yetmedi. Mavili erik yetmedi abi. Hadi yap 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 şurada. Yap oğlum işte be. Son tura giriyoruz. Son tura giriyoruz. 15.000 lira çıktı neredeyse, gayet güzel. 7'de bıraktı gene ama hiç sıkıntı yok. 38.000 liraya taşıdık bakiyeyi. Abi Bonanza sen bize yayında çektirdin, sıra sende. Domal. <laughs> Hadi bakayım. 7.000 liradan tekrardan girdik oyuna. 31.000 lira kasada kaldı. Ulan şimdi bir katlasana, bir 2'ye 3'e bir katla şurayı da bir çıkalım gidelim. Çok fazla da gözüm yok abi. Çok fazla da gözüm yok bak. Saplayacağız, çıkacağız, gideceğiz hadi. Hop morlar gelir mi? 2 tane mor. 2 mor lazım. 2 mor lazım oğlum be. 10 çarpanım var be. 1000 lira. Devam ki. Son 5 tura gireceğiz. Hadi oğlum. Hadi. Elmalar güzel. 15 çarpanımız var. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Bak böyle işte bak. Böyle böyle öde öde abi. Böyle öde her el öde bak. 3400 de buradan. Devam. Son 4 tur. Şu birincisi. Evet, erik lazım. Gelmedi. Böyle değil bak. Böyle değil. Son 2 tur. Yap son turda. Yap son turda. Yap ortayı. Evet mor gelsin. Mor gelsin. Mor bir tane eksik kaldı be. Allah. Oğlum bir yerde vuracağız da. Bir yerde vuracağız da nerede bilmiyorum ya. 8000'den devam ki. Arttır arttır abi. Kasa varken yavaş yavaş böyle paldır küldür girmeden arttır arttıra vurup çıkacağız. 25 31 çarpan vardı. Ama çok fazla para birikmedi. Güzel. 1240 lirayla başladık. Son 8 tur. Hadi oğlum. Devam et. Devam et oğlum, bekleme yapma. Artı 5 verebilirdi. 3 çarpanla bizi uğurladı. 3 hayırlı uğurladı bizi diyor ya. <laughs> Son 5 tur. Son 4 tur. Boş geçme. Evet. Devam et aynı şekilde. Devam et, güzel para birikti oğlum be. Boş geçme be. Elmalar gelecek. Elmalar geldi. Çarpan lazım. Erik lazım. Erik de geldi. Çarpan lazım. 200 lira birikti. Çarpan at ananı sikeyim. Çarpan at oraya be. Şimdi at o zaman. Yeşille beraber şimdi. Yeşille beraber şimdi oğlum çok boş geçtin ya. Çok boş geçtin. Son turda atıyor çarpanları. Ne yapayım ben onları ya? Allah Allah. Abi dur, satın alma. Farmlayalım önce. Farmlamayı unutmuyoruz böyle. Kafası karışsın diye farmlamayı unutmuyoruz abi. Arka arkaya satın alacağız. Arada bir farmlayacağız böyle. Olursa olur, olmazsa devam ki. 100 lira 3 şeker. 4 4 4 yap. Bir şeker daha. Bir şeker daha oğlum. Hadi lan bir şeker daha getir. Getir, morlar da patladı, bir şeker. 1000 lira verdi, güzel para. Bir şeker lazım, girdi. Girdi girdi girdi. <laughs> Abi güzel de para ödedi. 2000 lira önden ödedi bile. 30 bin lira kasamızda 10 bin liralık free spin'e girdik. Oğlum şurada öde gideyim bak. Hadi. Şurada bir iki katın öde gideyim hadi. İlk tur. Boş geçme, 90 lira. Devam. 5 çarpan yetmez. Artı 5 verebilirsin. Artı 5 de vermedi. Yeşilleri de patlatmadı. 500 lirayla gönderdi bizi. Hadi oğlum. 13. 13 çarpan var. Combo yakalamamız lazım. Son 8 tura gireceğiz hadi. 2 tur kötü geçti gibi. Hadi oğlum. Boş geçmeye son 5 tura gireceğiz. 30 çarpan kaçtı be. Son 3 tur. Müdahale atıyoruz, bir şeyler yapıyoruz ama hiçbir şey fark etmedi. 3600 lira ödedi sadece. Bedavadan girdik, yapma be oğlum. Kaçan çarpanlara bak ya. Kaçan çarpanlara bak ya. Devam etsin farma bakayım. Bitirsin. Çıldıracağım ya Allah'ım. Bedavadan 3 şeker gene. Gene 3 şeker. Girdi gene girdi. <laughs> Gene girdi. Gene girdi bedavadan. Farmı bırakmadı. Tekrardan girdi. <laughs> Öde lan köpek. Öde. Ödeyecek abi oyun bak, utandı az önce. Utandı az önce, üzdüğünü fark etti. Şimdi ödeyecek. Hadi bakayım. Hadi bakayım. İlk iki tur boş diyebiliriz. 1200 lira para çıktı. Artı 5 verdi, gayet güzel. 8 çarpanımız var abi. Harikasın. Devam et. 4. şeker de geldi. Onu da ekleyecek üstüne. 165'in üstüne ekleyecek. Harikasın. 300 lira daha ekledi, öyle çarptı. Gayet güzel. 5000 liraya aldık bile. Devam ki. Daha 11 tur var. Ödeyecek köpek öde. Yeşiller de güzel. 11 çarpan. Hiç fena değil. Daha 11 tur var. 8000 lira çıktı bile. <laughs> Bu elden sonra oynanmaz ama bak. Oyun al da git dedi. Hadi. Mavi de indiriyor. Mavi de indirdi. Elma indirir mi? Elma da indirebilirdi, indirmedi. Boş geçti. Sıkıntı yok derken artı 5 daha verdi. Üzmüyor. Oyun bugün üzmüyor. Şunu canlı yayınlarda niye yapmıyorsun be? <laughs> Bir sonraki canlı yayına bekliyorum. Bu videoyu hatırlatacağım dostlar. O yayında da bir şeyler almaya çalışacağız. Hadi. Daha 13 tur var. 13 tur var. 8800 çıktı bile. İndir lan. İndir bir tane daha mor. Bir mor daha, harikasın oğlum be. Harikasın oğlum be. Güzel para kanka.
Güzel para kanka. 16 çarpanla 5800 lira daha mükemmel oldu. Mükemmel oldu. Daha fazla oynamaz bu oyun. Şu tur bitsin abi. Biraz daha öder umarım tabii ki de. Böyle bırakmasın. Daha 10 tur var çünkü. İndir. İndir. 10 tura şimdi gireceğiz abi. Tertemiz. Daha yeni başlıyoruz gibi düşün. Daha yeni başlıyoruz gibi düşün. Free spin'den girdik bir de. Turbo hop artı 5 daha mı veriyorsun? Vermedi. Turbo spin attık. Farm attık, oradan girdik abi. Satın almadık abi. Tertemiz kanka. Güzel para. Son 4 tur. Öde biraz daha hadi. Hadi biraz daha öde. Boş geçme. Artı 5 daha veriyordu o. Son 3 tur. Bir artı 5 daha mı? Alırız. Alırız, hiç hayır demeyiz. Hayır demezdik be oğlum be. Bir daha mı veriyorsun? Oğlum artı 5'e ne oluyor? Kaç kere vereceksin daha? İki şekerle gösterdi gösterdi elletmedi. Son iki tur. Son iki turda biraz daha öder misin? Hop çok güzelsin. Çok güzelsin. Büyük çarpan. Büyük bir çarpan atar mısın? Bir şey deneyeceğiz. 12 çarpan gayet güzel. 20 çarpan var totalde. Artı 5 de verebilir. Elma da geldi. Harikasın. 695 lira birikti. 20 çarpan var orada, koyduk çocuğu. Koyduk çocuğu 13.900 lira daha. Yandan. Yandan Alivem yandan. <laughs> Farmın faydaları 30 bin lira çıktı. Oynadığım siteyi yorumlara bırakıyorum dostlar. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kaçıyorum ben. Kendinize iyi bakın. Haydi eyvallah. Bay bay.